Hepinize merhabalar. Star T V'ye hoş geldiniz. Bugün Free Fire Max oynuyoruz. Ee, ben birkaç gündür girmediydim. Onun ödüllerini falan veriyorlar. Free Fire Max'i yükleyin arkadaşlar. Çok güzel. Ee, gerçekten normal Free Fire gibi. Ben normalde Free Fire e, oynamıyorum ama artık oynuyorum. Çünkü Free Fire Max çıktı ve çok güzel versiyonuyla çıktı. Ee, yani eskiden oynuyordum ama aşırı oynamıyordum. Evet. Gördüğünüz gibi bir sürü şey çıktı. Bir sürü şey geldi. Yani Free Fire Max e, normal Free Fire'dan iyi mi? Evet. Bir tık daha iyi yapmışlar bence benim için. İyi. Sizler için kötü olabilir belki, bilmiyorum ama benim için çok güzel. Ya var ya, tam bir gıcık ya. Gidiyor en kötü bana. Ben de bundan vardı zaten. Yok muydu? Çanta şeyim var. Ee, şimdi ben bir şey patlatacağım. Şöyle geçiyorum bir tane. Şundan bir tane patlatalım. Güzel bir oynayalım. Bir iki el çıkarsa bir iki el oynayacağım videoda. Ee, bayağı bir video çıkartmaya çalışıyorum şimdi yedekten. Çünkü akşamleyin yükleyeceğim videoları. Ee, bunu yükleyeceğim. Sonra Brawl Stars'ı yükleyeceğim. Brawl Stars yükleyeceğim. Ondan sonra tamamdır abi. Bütün işlemler galiba öyle bir şeyler olacak aynen. Abi bize tabanca veriyorsan kardeşim yani. Bak şimdi ben bir tanesini gördüm mesela ona. Yapıştıracağım şimdi onun bir tane kafasına. Görecek o mesela şu an.
Sen kime sıkıyorsun oğlum? Hayırdır lan?
First blood.
Kime sıkıyorsun oğlum? Hayırdır lan? Bak lan pezemenge sen. Bak lan pezemenge. Bak lan pezemenge. Oğlum sıksanıza şu adamı. Allah Allah bak ya bak ya. Bak ya ne yapıyor ya.
Double kill.
Ha adam. Güzel aldı. Ya bundan bir iki ellik çıkacak ya. Tüh. Eyvah. Abi niye iki ellik çıkartıyorsunuz ya? Niye iki el çıkıyor ya? Bir tane adam. Abi niye ya? Yani hep böyle oluyor ya. Falan diyordu, aklıma geldi. Hep böyle yapıyorsunuz. Hep böyle şeyler yapıyorsunuz. Benim canımı sıkıyorsunuz ya. Bu adalet midir ya? Adam benimden daha güzel yapıyor tabi de.
First blood.
Videonun adını şu an bilmiyorum ama güzeldi. Oha. Bayağı iyi sıktı bu arada. Yat aşağı. Anana. Ee, bekliyorum ki bizimkilerden birisi kurtaracak.
Triple kill.
Aa benim şeyim vardı be. O gitmiş. Yenildim. Ulan bir elli kanca mı gidecek be? Tüh. Aga be. Pompik alıyorum lan. Gelin. Ha, uzaktan bununla çalışacağım. Yakından da bununla pom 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 polarız. Akşama kadar pompake. Taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz. Ulan beş aboneyiz. altı abone olmuşuz. Bugün baktım. Yani yükselsin abi şu da. Biz de yani. Oha be. He A V M değil mi lan? Ben de A V M kullanıyorum.
First blood.
Nereden gördü ya? Bu haritanın olduğunu olacağını bilseydim gerçekten onu alırdım. Yani şeyi alırdım. A V M'yi alırdım. Alırdım da bilmiyordum. Gerçekten bilmiyorum yani. Ben bu salağı niye beğeniyorum ki? Neyse ben bekleyeyim. Ee, öbür videoyu, öbür şeyi geçersek şimdi tekrardan. Abi az önce kazandık arkadaşlar. Ben son adamı öldürdüm. Kaydı açmayı unutmuşum. Ya kafama edeceğim abi ya. Kaydı açmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok çok özür diliyorum ya. Kaydı açmayı unuttum. Az önce aldık bu arada. Ben aldım. Bunları alıyorlar. Ben de boş boş konuşuyorum öyle. Aha da alalım arkadaşlar falan diye. Abi kaydı açmamışım ya. Üf, kafa gitti vallaha. Kaydı açmadım şakası yapacaktım size. Ondan sonra vazgeçtim. Ah tam şaka oldu. Ya abi. Aha ne oldu? Oğlum bana nereden sıkıyorlar bunlar ya?
First blood. Triple kill.
Ya buradaymış abi adam. Niye söylemiyorsunuz ya? Adamlar işler vallahi beni veremediler. Kafanıza pompalı yemezseniz benden abi. Hadi kardeş ya. Seni mi bekleyeceğiz bir buçuk saat?
First blood. Double kill.
Abi nereden görüyorsunuz ya? Hay babaannenin. Gerçekten mi ya? İşleyeceğim abi böyle işi. E ben alırım tabii. Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik. Vallahi bir ellik çıkmış. Yapacak bir şey yok. Videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Bunu da unutmazsanız çok memnun olacağım. Ha, bu nedir? Bu nedir? Ya ben bu reklamlardan bıktım. Reklamlar benden bıkmadı lan. Arkadaşlar ben reklamlardan bıktım. Reklamlar benden bıkmadı. Ee, bıkmamaya da yemin etmişler büyük ihtimal. Arkadaşlar. Ee, neyse. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Star T V'ye abone olun. Videosuz kalmayın.